Evet arkadaşlar, yeni bir içerikle yeni bir video ile karşı karşıyayız. Arkadaşlar bugün sizlere anlatacağım şey çok da manidar olacaktır. Biliyorsunuz hepimiz bir telafi paketi bekliyoruz. Lakin bu telafi paketinin içerisinde içerikler neler olacak? Yani e, en son Kinart'ın söylediği üzere dedi, dedi ki Switch Premium kaldırıldı ama diğerleri olabilitesi olan eşyalar dedi. Ee, ve premiumlu arkadaşlara üç günlük e, üç günlük mü yedi günlük mü telafi yapılacak arkadaşlar. Premiumsuzları premium verilmeyecek büyük ihtimal bu telafi e, şeyinde. Bu güncelleme ile birlikte e, bu önümüzdeki gün, güncelleme ile birlikte bu telafi ödülleri dağıtılacağının biraz sinyali verildi ama ne, ne kadar doğru e, yani kesin değil, sadece dağıtılabilir gibisinden konuşuldu orada. Peki son olarak ne olabilir? Arkadaşlar şu gördüğünüz Switch Premium'u kaldırın şuradan, tamam mı? Ve şuradan premium, premiumlu ya da premiumsuz fark etmiyor gibisinden Dickon Frost açıklama yapmış ya. Bu e, premiumlu premiumsuz da kaldırıyoruz arkadaşlar. Premiumlu arkadaşların premiumu telafi edilecek. Yani premiumsuz arkadaşlara ne gibi hediyeler bulun, hani ne, ne gibi telafi ödülleri verilecek bilmiyorum ama hani ma sonuçta bir mağduriyet var ortada. Bakalım, umarım e, memnun edici bir şekilde telafi ödülleri verilir. Yani üç günlük V I P K, üç günlük Orias Peri, Lunar Tattoo, Magic Pack, yani bunlar arkadaşlar ne kadar premiumsuz oyuncuları e, tatmin eder bilmiyorum. Lakin ettiği kadar etmediği kader diyelim. Yani sonuçta bir şekilde gelecek. Yani biz e, çoğunluğumuz e, bu etkinlikleri zaten nasıl yaptık abi? E, etkinliklerde X P düşmemek için zaten geri planda durduk. E, yani Kinart dedi. Kinart ve bazı G M'ler de söyledi. Dedi ki hani bu e, bağlantı kopmaları esnasında X P'den veya işte e, farmdan uzak durun. E, bir süre ara verin dedi. Burada arkadaşlarımız da bunu e, nasıl derler, manipüle etmeye çalıştı malum. Ya hani N T T'nin Discord'unu biliyorsunuz arkadaşlar. En küçük bir şey olduğu zaman abartılıyor. Veya işte bu e, provokatif eyleme dönüşüyor ve bir anda bütün herkes aynı şeyleri yazmaya çalışıyor.
E, ve bizler tabii ki Entity'yi eleştiriyoruz yeri geldiğinde, yeri, geli yeri geliyor şahlandırıyoruz. M-Game gene hani gene aynı. E, M-Game, Entity fark etmiyor. Hani biz burada arkadaşlar hakkınla, hani hakkıyla bir şeyleri ortaya koymaya çalışıyoruz. Öncelikle arkadaşlar dediğimiz gibi ee, ve bu önümüzdeki güncellemede olacaklardan birkaçını Pateos, e, pardon Pateos demişim. Kinart sinyali verdi arkadaşlar. Çok tatlı güncellemeler geliyor. Bu güncellemelerden bazıları Felo artık artı bir olacak. Yani bir tane daha Felo çıkacak ama Felo'nun e, yeni fe, Felo'nun saati belli değil arkadaşlar. Yani ikinci Felo daha çıkacak. Onun dışında e, Esland'daki bosslar ikile, ikilenecekmiş ve aynı şekilde bak aynı şekilde C Z'de bosslar et, e, eklenecek. Lakin e, bu C Z'ye eklenecek bosslar e, kestikçe çıkacakmış. Yani ke- kestikten belli bir saat sonra çıkacak herhalde. Onu tam olarak bilmiyorum. Hani ardı ardına çıkmaz diye düşünüyorum. Bu da oyuna şunu öngördüler. Büyük ihtimal arkadaşlar e, item piyasasını ucuzlatmaya yönelik bir hamle yapıyorlar büyük ihtimal arkadaşlar. Ve item piyasasını ucuzlamakla birlikte bu beni bu bana biraz şeyi çağrıştırdı. Yani yeni sunuculara e, nasıl derler, bir Krowaz Mitril pardon Krowaz'ın gelme ihtimalinin daha yakın olduğunu çağrıştırdı. Bunları da dipnot olarak geçelim. Yani e, çok güzel bir güncelleme gelecek. Yani ufak biraz çıtlattı e, Kinart canlı yayında. Bizler de burada canlı yayını izlemeyen arkadaşlarımıza dipnot olarak geçelim. Bu arada Face'lere zaten telafiyle alakalı arkadaşımız zaten grubumuzda paylaştı.
E, telafilerle ilgili
Hatta bir dakika. Telafiyle alakalı zaten Güven arkadaşımız paylaşımda bulunmuş. Bunu hatta Kinart'ın kısa açıklamasını burada dinleyelim sizle birlikte.
bu arada arkadaşlar te- telafilerle ilgili şöyle, geçen sefer de söylediğimiz gibi telafi bu haftaki sunucu bakımında netleşecek ve telafi yapılacak.
Aynen bu haftaki e, sunucu bakımıyla bunlar gerçekleştirilecekmiş arkadaşlar. Yani verilecekmiş. Bunları da dipnot olarak geçelim. Sizlerin de bilgisi olsun. Yani burada aynı Lan ne yapıyoruz burada, dur. Geri, geri gel.
Bu arada arkadaşlar
Şimdi arkadaşlar burada da kendi, kendi grubumuzu sizlerle pay-, paylaşalım. Knight Online muhabbet grubu yirmi sekiz bin pardon yirmi beş bin sekiz yüz küsuratlı grubun sahibiyiz arkadaşlar burada. Yani sahibiyiz dediğim de, dediğimize bakmayın. Hani yöneticisiyiz. Sahibi ayrı. Burada var mı Boss Event'ta güzel droplar diyor. Mesela burada arkadaşlarımız me-, mesela bak Sirius'ta e, yakmalık satıyormuş arkadaşımız. Burada paylaşmış yine aynı şekilde. otuz dokuz tane gönderi erişim varmış. İstatistikleri gör diyorum mesela burada. E, paylaşım zamanında aktif olan üyeler on üç bin sekiz yüz doksan dört kişi aktifmiş arkadaşlar. Burada istatistikleri de görebiliyorum ben. Onun dışında belli başlı şeyleri de göstereyim diyeceğim ama birazcık kasıyor. Burada arkadaşımız birazcık e, sistem yapmış ve bu arkadaşımızın paylaşımı on beş e, kişi beğenmiş, yirmi beş kişi yorum yapmış ve iki bin sekiz yüz kişiye hitap etmiş bu arkadaşımız. Erişilen kişiler iki bin sekiz yüz yirmi yedi kişiye erişmiş bu arkadaşımızın gönderisi. Yani oldukça aktif bir e, sayfaya sahibiz. Peki bu arkadaşımız ne demiş? Bir dakika. Of, sayfayı hemen yenileyemiyoruz ya. Arkadaşlar G B düşer muhabbeti yapıyorsunuz. Şunu idrak etmeniz gerekir. Bu oyunda beş bin kişi bir seviyede oynuyorsa bunu bin kişi bin kişisi aktif P K atıp keyfinde olan insanlar, geri kalan dört bin kişi bu bin kişi için G B kasıp item çıkaran ve bu dört bin kişi eğer kar etmez ise neden farm atsın? G B elli T L'ye düşmez ya da yüz T L'ye düşmez. Neden? Çünkü elektrik faturası, internet faturası ve G B miktarını karşılamaz. Bu yüzden G B yükseliyor diye dipnot olarak geçmiş. Zaten önemli bir konuya değinmiş burada arkadaşımız. Yani bu tür konularda değiniyoruz ve arkadaşlar buradan grubumuza üye olup e, bizlerle iletişime geçebilirsiniz. E, burada gene biz büyük, büyük bir aileyiz. Yardıma destek veren herkese çok teşekkür ederim diyor. Burada da arkadaşlar e, Sima hastalarına bağış yaptığımızın e, yani bağışta tabii ki Ali Çelik abimiz e, öncülük ediyor. Gene burada da dipnot olarak geçelim. Yani bizim e, bireysel olarak Hiçbir e, kar gütmediğimiz ortada, zaten kar, kar gütsek bile git, giden yerler birazcık daha belli. Grupta grup yöneticileri haricinde aracı yoktur. Bizim haberimiz olmadan yapılan aracılık durumlarında sorumluluk bizim değildir. Biz aracılık yaparken ücret talep etmiyoruz. Kimseye referans değiliz. Tamamen daha güzel, temiz bir ortam için oynam içinde oynamak için sizler için uğraşıyoruz. İyi forumlar diyor. Yani arkadaşlar bilakis bu e, Facebook sayfamızda bir birazcık forum gibi diyebilirim. Yani burada dikkat çeksin, e, çekmesi için şey yaptık e, arkadaşlar. Uzun süredir arıcılık işi yapıyorum. Neyse burada bunları geçelim. Kopan e, gönülden kopan beş, on, yirmi T L paraları LÖSEV Derneği'ne bağış olarak atılacaktır diyor. iki hafta içinde biriken para seksen beş lira, e, yüz lira olduğuna dekont ile grupta paylaşacağım. Bir daha söylüyorum, yapılan işlemlerin hepsine ücret talep etmedim diyor. Arka, e, abimiz saygılar diyor, diliyoruz. Son zamanlarda do- dolandırıcılık fa- faaliyetleri artmış bulunmakta ve e, ço- çoğunuz biliyorsunuz ki bizim aracı olmadığımız, hakimiyetimizin dışında olan konularda sorumluluk kabul etmiyoruz. Bugün bir arkadaşımızın mağduriyetini, e, mağduriyetini çözmek adına iki kişiye bilgilendirmeyi yaptım. Oluşan yasal e, işlemlerde sorumluluk kabul etmediğimizi taraf, tarafınıza bildirmekle yükümlüyüz diye burada dipnot geçmişiz. Keyifli e, vakit geçirmeniz dileğiyle kom yönetimi, yani Knight Online muhabbet grubu. Böyle arkadaşlar. Yani bu e, bu server'ın, e, yani bu grubumuzda arkadaşlar Vega'da oynayan var, Destan'da oynayan var, Altar'da oynayan var, gidip Ares'te oynayan var veya işte <laughs> Olimpiyat'ta oynayan var. Yani her sunucuda oynayan arkadaşımız var. Burada e, birçok tecrübeli arkadaşımız var ve bunlardan da ke- keza e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl derler? E, fikir e, fikirlerini alabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Burada istediğiniz arkadaşımıza ulaşabilirsiniz. Yani burada Knight Online e, grup uzmanı katılımını yok say diyor. Yok, bunu yok saymayacağız.
Evet arkadaşlar, bu canlı yayınımız bu kadardı. Kendinize cici bakın. Ee, ve buradan da aynı şekilde sizlere de dipnot olaraktan geçelim. Knight Online'ın en büyük Facebook say- say- sayfasının yani grubunun e, yönetimindeyiz arkadaşlar. Burada en iyi şekilde sizlere e, hizmet vermeye çalışıyoruz. Keza Twitch'ten de bizleri takip etmeyi unutmayın. Bunlar e, Twitch'lere sizlere çok güzel e, içerikler çıkartmaya çalışacağız. üç yüz yirmi dokuz takipçiyle yine devam ediyoruz ve videolarımız gün geçtikçe daha çok izleniyor. Sizlere e, desteğine çok teşekkür babında sunuyorum arkadaşlar. Esen kalınız, kendinize cici bakınız. Görüşmek dileğiyle hayırlı sabırlar diliyorum. Bizleri takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Esen kalın.